Merhaba arkadaşlar. Pivot Table ders bölümümüzün yani üçüncü dersimizin yedinci kısmına geldik. Daha önce de belirttiğim gibi Pivot Table Excel müdavimlerinin olmazsa olmazıdır. Her detaylı analizleri basit bir şekilde yapabileceğimiz bir çalışma şeklidir. Bu yüzden derslerimizin sayısı da biraz fazla. Dediğim gibi bu video üçüncü dersimizin yedinci kısmı. Arkadaşlar bu vakte gelene kadar ne yaptık? Bir parametreli, iki parametreli, bölge, sorumlu kişi, ürün çeşitliliği, yıl, ay anlamında parametreleri adet sayısıyla karşılaştırdık. Daha sonra sizlerle birim fiyat analizi yaptık. Aynı parametrelerle nasıl kullanabileceğimiz şeklinde. Ee, ve birim fiyatları aynı parametrelerle adet sayısıyla karşılaştırdık. Şimdi toplam tutarlar üzerinden analizlerimize devam edeceğiz. Toplam tutar nedir? Ciro'dur arkadaşlar. Bizim yaptığımız ay içerisindeki, yıl içerisindeki veya quarter bazlı ciromuzdur. Maliyet gibi bir kalemimiz olsaydı bizim hani karlılığımızı da bulabilirdik. Fakat bu raporda maliyet gibi bir kalemimiz olmadığı için tutarı yalnızca ciro olarak algılayabilir. Ciro zaten normalde de tutar cirodur. Bu şekilde ilerle, ilerleyeceğiz. Şimdi cirosal analizlerimize bakalım. Öncelikli olarak biz tutarı nasıl inceleriz? Biz her zaman büyük resimde yılla başlarız. Eğer yıl içerisindeysek ayla başlarız. Bakıyoruz arkadaşlar. Bizim cirosal anlamda <clears throat> hemen hücre biçimlendirmeden sayılarımızı düzeltelim. Cirosal anlamda senelik karşılaştırmamızı görüyorsunuz. Biz ay gibi bir detaya da sahip olduğumuz için bunu kolaylıkla aya da bölebiliyoruz. Bu Ocak Şubat normal bir ay dizilimidir. Baktığımızda gene farklılıkları, inişleri, çıkışları, düşüşleri görebiliyoruz ay bazlı. Bakın Ocak ayında iki bin on sekiz ayında bin yüz seksen dokuz T L satış yapılmışken iki bin on dokuz ayında dört yüz on dört, yani bir azalma var. Fakat Şubat ayında iki bin on sekizde yedi yüz on dokuz T L'lik bir satış yapılmışken iki bin on dokuz yılında bin üç yüz yirmi beş T L'lik bir satış var. Genel toplama geldiğimizde iki bin on sekizde dokuz bin iki yüz elli sekiz T L'lik bir satış varken iki bin on dokuzda on bin üç yüz yetmiş şeklinde bir e, tutar görüyoruz. Bu şekilde aya yıla göre de gene büyükten küçüğe sıralayarak da belli başlı çalışmalar yapabiliriz. Farklı tablo dizaynlarını artık hani mevcut bu vakte kadar pivot table'daki karşılaştırmaları öğrendik. Bundan sonra dizaynlar, grafikler, daha iyi okuma şekilleriyle yeni videolarımız olacak diyorum ve devam ediyorum analizimize. Evet, şimdi bakalım hangi bölge içerisinde? Bölgeyi bakın.
Ay bazlı batı bölgesinde iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda bir satış olmamış. Doğu bölgesinde iki bin on sekizde yüz on, yüz seksen dokuz T L satış varken iki bin on dokuzda yok. Merkezde iki bin on sekizde satış varken iki bin on dokuzda dört yüz on dörde inmiş. Yine ay bazlı bölgesel yıl analizimizi gerçekleştirdik. Devam ediyoruz. Sorumlu ürün çeşitliliğinden devam edelim arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz üzere ürün çeşitliliğimiz ortada. Ürün çeşidi anlamında bölgesel ve yıl analizlerimizi yapıyoruz. Bakın kalem sette iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında batı bölgesinde satılmamış. Doğu bölgesinde kalem seti iki bin on sekiz yılında bin dört yüz otuz dokuz iken iki bin on dokuzda üç yüz dokuz. Merkez bölgede iki bin on sekizde dört yüz yetmiş dokuz iken iki bin on dokuzda bin dokuz yüz kırk iki gibi. Mesela kurşun kalem batı bölgesinde iki bin on sekizde iki yüz otuz bir iken iki bin on dokuzda yok. Bakıyoruz merkez bölgede iki bin on sekizde bin üç yüz on dört iken iki bin on dokuzda iki yüz yirmi yedi. Biz ne yaptık şimdi? Ürün çeşitliliğini yıl ve bölge anlamında analiz ettik. Biraz daha detaya iniyoruz. Kurşun kalemi mesela, bu kalem seti de olabilirdi. Kurşun kalemden devam ediyorum. Şimdi cirosal anlamda arkadaşlar alt toplamlar bizim için önemli. Birim fiyatta değildi fakat burada alt toplamlar önemli. Bir ciro toplamı var sonuç itibariyle. Devam ediyoruz. Kurşun kalemi mesela değerlendirelim. Şunları da açalım. Bizim bir ana tabloya uygun renklerimiz vardı. Şunlardan birini yapalım. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, kurşun kalem iki bin Batı bölgesinde iki bin on sekizde Mart ayında ve Mayıs ayında satılmış. iki bin on dokuzda hiç yok. Bu aylarda aslında satılan müşteriler tekrardan kontrol edilebilir. Merkez bölgede bakıyoruz. Şubat ayında yüz seksen tane satılmış. iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda satılmamış. Nisan ayında yüz kırk dokuz tane satılmış. iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda yüz otuz bir tane. Mayıs ayında merkez bölgede iki bin on sekizde dört yüz kırk dokuz tane satılmış. iki bin on dokuzda altmış sekiz. Bu şekilde ürün çeşitliliğini hem bölge hem yıl hem aya göre analiz ettik. Şimdi cirosal anlamda devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz daha artırıyoruz ve sorumlu kişiye etkiliyor, ekliyoruz, ilerliyoruz. Evet, şimdi bunların hepsini şöyle toplayalım. Şu bir renk de verelim şunlara.
Biraz daha koyu bir renk verdik. İlerliyoruz. Daha kolay görmenizi sağlayacak şekilde. Bakın arkadaşlar, ürün çeşitliliği ve sipariş tarihi gördüğünüz üzere e, şu an gizlediğim için görülmüyor. Fakat bunları şimdi şunu kapatıyoruz. Nasıl eklediğimizi hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Tasarım Pivot Table araçlarından alan listesini getiriyorsunuz ve tekrardan kaldırıp ekleyebiliyorsunuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sorumlu kişileri genel anlamda ben incelemek istiyorum. Mesela e, bakıyoruz, Sorvino Batı bölgesinde yalnızca etkiliymiş ve Batı bölgesinde iki bin on dokuzda genel bir yükseliş var ve benim bunu e, incelememe gerek yok. Bakıyoruz, Howard, Howard, Jones ve Morgan Doğu bölgesine bakıyor. Fakat iki bin on dokuzda ciddi bir düşüş var. Doğu bölgesini incelememiz gerekiyor. Howard'a bakıyoruz. Tutkal ve tükenmez kalem anlamında Howard iki bin on sekizde tutkalı satmış, iki bin on dokuzda satmamış. Tükenmez kalemi iki bin on sekizde satmamış, iki bin on dokuzda satmış. Şimdi tükenmez kalem bir başarı. iki bin on sekizde satmamış, iki bin on dokuzda satmış. Fakat tutkalı değerlendirmemiz gerekiyor. Bakıyoruz, Temmuz ayında iki bin on sekizde satmış. Ay anlamında inceliyorum şimdi. iki bin on dokuzda satmamış. Yine bir yaz aylarında bu müşteri kontrol edilmeli. Howard'da söyleyeceğimiz bu olabilir. Devam ediyoruz. Jones iki bin on sekizde iki bin otuz dört T L satış yaparken iki bin on dokuzda üç yüz yirmi dokuz T L satış yapmış. Devam ediyoruz. E, kalem setini iki yüz elli altı T L'den satarken iki bin on sekizde iki bin on dokuzda üç yüz dokuz T L'den satmış. Bu üç yüz otuz T L'lik bir, e, satış yapmış. Ciro bu, unutmayalım. Bu başarıdır ve o yüzden hani bunun detayına inmemize gerek yok. Kurşun kaleme bakalım. Kurşun kalemde iki bin on sekizde üç yüz altmış dört T L'lik satış yapmış. iki bin on dokuzda yapmamış. Hangi ay yapmış? Ocak ve Ağustos aylarında yapmış. Gene aynı aylar içerisinde veya genel anlamda bu satış yapılan müşteriler kontrol edilmeli. Devam ediyoruz. Tutkal iki bin on sekizde sekiz yüz otuz dokuz T L'lik satış yapmışken iki bin on dokuzda yirmi T L'lik satış yapmış. Bakıyoruz. Şubat ayında yapmış iki bin on dokuzda. iki bin on sekizde Nisan ve Haziran ayında yapmış. Bahar ve yaz dönemde bir satış olabilir, ihtiyaç olabilir veya genel anlamda bu müşteri takip edilmeli. Tükenmez kalemde iki bin on sekizde satış yapmış, iki bin on dokuzda satış yapmamış. Devam ediyoruz. Ne zaman yapmış? Ekim ayında yapmış. Dediğim gibi dönemsel olabileceği gibi, e, genel anlamda da takip edilmeli müşteri.
Bakıyoruz merkez bölgeye Andrews bakmış, Gill bakmış, Jardine bakmış, Kivel, Morgan ve Parents. Bunlar da merkez bölgenin satışçıları olduğu ortaya çıkıyor ve aynı şekilde yapıyoruz analizimizi arkadaşlar. İniyoruz. Öncelikle hangi üründe bir sıkıntı var? Daha sonra bunu ne zaman satmış, biz, biz bu sene ne yapabiliriz şeklinde analizlerimizi gerçekleştiriyoruz. Cirosal anlamda da detaylı olarak analizimiz anlamında sizlere yardımcı olduğumu düşünüyorum. Başka ne ekleyebiliriz? Adet ekleyebiliriz yarısına yanına ama genelde cirosal karşılaştırmalarda adede eklediğimizde birim fiyatın ne kadar doğru olduğuna bakarız. Fakat birim fiyat ve adet karşılaştırmasının bir sonraki videoda daha kısa bir video ile yapalım. Hani daha açık görmenizi isteyeceğim için. Onu o şekilde ilerletelim. Bunu burada bırakalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere diyorum. İyi günler diliyorum.